Herkese merhabalar, Mödy'ye hoş geldiniz. Bugün Amerika, Kanada ve Birleşik Krallık'ta meşhur olan bagel tarifi ile beraberiz. Bir nevi bizim simitimize benzeyen dışı çıtır, içi yumuşacık zahter baharatıyla mükemmel uyumu yakalayan bagel, sürekli aynı tarifleri denemekten sıkılanların şans vermesi gereken bir tarif. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İlk olarak suyumuzu, yaş mayamızı ve toz şekerimizi geniş bir yoğurma kabının içerisine alarak işe başlayalım. Malzemelerimizi güzelce eritip hemen ardından unu azar azar ilave edelim. Biraz karıştırdıktan sonra zeytinyağını da ilave ederek spatula yardımıyla karıştırmaya devam edelim. Son olarak tuzu da ilave ettikten sonra parmak uçlarımızla güzelce yoğuruyoruz. Hazır olan hamurumuzu on eşit parçaya bölerek tüm parçaları yuvarlak forma getirelim. Şimdi bagellarımızı asıl şeklini verme sırası geldi. Elimizi hafif unlayıp hazır olan bezelerimizi baş parmağımızın yardımıyla orta kısmını delip bezeleri genişleterek tombul halkalar yapalım. Hazırladığımız bagelların altına kare şeklinde kestiğimiz yağlı kağıtları yerleştirip tepsimize birer santim arayla dizelim ve mayalanması için üzerini temiz bir bezle örtüp bir saat kadar dinlendirelim. Bir saatin sonunda derin bir tencereye suyumuzu koyup kaynatalım. Ardından ocağı kısık ateşte hazır bir şekilde bekletelim. Hazır olan suyumuzun içerisine toz şekerimizi ve karbonatımızı ekleyerek birkaç kez karıştıralım ve mayalanan bagellarımızı yavaş bir şekilde suyun içerisine atalım. Toplamda bir dakika olacak şekilde bagellarımızın iki yüzünü de haşlayalım. Ardından bir kevir yardımıyla havlu kağıt serili tepsimize fazla suyunu çeksin diye bagellarımızı yerleştirelim. Tüm bagellar için aynı işlemi tekrarlayalım. Haşlama işini sonlandırdıktan sonra fazla suyunu çekmiş bagelları fırın tepsisine yerleştirelim ve üzerine zeytinyağı sürüp bolca zahter baharatını dökelim.
Fanlı yüz seksen dereceye ayarladığımız fırınımıza bagelları yerleştirip ortalama yirmi dakika üzeri kızarana kadar pişirelim. Zahterli bagellarımız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.